Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün savunma futbolcuları geldi arkadaşlar. Oradan bir top açılımı gerçekleştirelim. Orada Koulibaly yer alıyor. Ben diğer hesapta Koulibaly'nin normal kartını çok uzun zamandır kullanıyorum. Böyle bir karta gelmiş. Ne yazık ki seviyeler çok yüksek değil. Hatta top açılımından önce bir seviyelere de bakalım istiyorum arkadaşlar. Kadromuzun son hali bu şekildeydi. Bugün hani oradaki en iyi futbolcuyu da çıkarsak bizim takım gücümüzü pek arttırmayacaktır. Kadromuzda düşük seviyeli futbolcu aslında bulunmuyor. Minimum doksan dört seviyeli isimler var fakat oyuncu çeşitliliğimizi arttırsın. İsimlere baktığımız zaman daha farklı isimler olabilirdi ve bu futbolcuları da getiriyorlarsa en azından seviyelerini daha da yukarıya çıkarmalarını beklerdik. Seviyeler çok yüksek değil, hatta Koulibaly'nin kartının daha iyi olmasını isterdim ben. Gelen futbolcular bunlar. Hatta bir seviyelerine bakalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tek tek seviyelere baktığımızda sol bek futbolcusu Luke Shaw doksan üçe kadar çıkıyor. Takımımızın takım ruhu doksan dokuz yüz olduğunda doksan beş seviyeyi görmekte kadromuzda. Sağ bek futbolcusu Carvajal takım ruhumuz yüksek olduğunda kadroda doksan altıya kadar çıkıyor ki bizim bu hesabımızda Carvajal var, gelmemesi lazım. Stoper futbolcusu Ake doksan üç kadromuzda doksan beşe kadar çıkmakta. Koulibaly doksan dört takımımızda doksan altı seviyeyi görüyor. Koulibaly'nin normal kartı da doksan üç. Oyun tarzı bastığımızda doksan ikiye kadar çıkıyor. Arada öyle çok fazla büyük bir fark yok. Ha, bu oyun da bu şekilde yapmakta. Hızını arttırmış, hızlanması çok düşük kalmış. Ee, devam ettiğimizde burada stoper futbolcusu Christensen doksan dört ama kadromuzda doksan yedi. Güzel bir stoper futbolcusu fakat bizim elimizde Christensen var. O yüzden Christensen'i ben istemiyorum. Diğer stoper futbolcusu Carter'a baktığımız zaman kadromuzda doksan bire kadar çıkıyor. Burada Hakimi var doksan beşlik. Kadromuzda doksan yediyi görmekte. Hız var, hızlanma var, dayanıklılık var. Tamam da şeyler yüksek değil. Mesela falso değeri yüksek değil. Ben bek futbolcuların falsosunu, yüksekten pasını, varsa da alçaktan pasının iyi olmasını istiyorum. Çünkü özellikle beklerle havadan orta yapmayı severim. Falsolu ortalar yapsın istiyorum. Hakimi de bu özellikler eksik ama hız, hızlanma o özellikleri çok ön planda. Ve son futbolcumuz burada düşük seviyeli Kim Min-jae varmış. Kim Min-jae'nin de seviyesini yükseltmemişler. doksan seviye. Kadromuzda da doksan ikiye kadar çıkıyor. Kim Min-jae'nin kartı vardı bizde. Player of the Week kartı olması lazım. O yüzden Kim Min-jae de gelmemeli. Christensen gelmemeli. Carvajal gelmemeli. Koulibaly için top açılımı gerçekleştiriyorum. Sevdiğim futbolculardan bir tanesi. İnşallah tek atarız kendisine. Şimdi oyuna geçiş yapacak olursak. Burada tabii elimde olmayan Koulibaly var. Hakimi var. Ake. Onlar elimizde yok. Aşağı taraftan futbolcu istemiyorum. Hepsi de yukarı taraftan. Christensen dışında ilk üçü çıkarmamız lazım. Zor ama neden olmasın. Koulibaly'ye tek atsak muhteşem olur. üç tane hakkımız var. Anlaş dedik.
Van Dijk'ı seviyorum. Oyunda sevdiğim bazı stoper futbolcular var. Onlardan bir tanesi Koulibaly. Bir maksimum seviyeye çıkaralım. En son gelen futbolcular sıralanmış bir şekilde alınma sırasına göre listeledik. Burada mesela Amerikalı futbolcu, bu sağ açık futbolcusu, ben kendisini santraforda kullandım dizilişimizden dolayı. Çok beğendim. Bayağı da goller attı. seksen dokuz hakkını veriyor. Hatta bir tık üstünde o da oynuyor diyebiliriz. Bazı futbolcular var bu sezon içerisinde seksen dokuz doksan seviyede olup iyi oynayanlar. Biz şimdi Koulibaly'yi kadromuza yerleştirelim. Yedeklerde stoperimiz var mıydı? Pique vardı. Çok fazla Hernandez var kadroda. Bu kadar Hernandez'i maç oynarken ben de karıştırıyorum. Hernandez'lerden birini çıkardık. Koulibaly'yi fullleyelim. Seviye antrenmanı diyelim. Ne kadar antrenör isteyecek? on birliklere bastık. Az antrenör istiyor. Bu kadar. İlerle diyelim. Oyuncu ilerlemesi. İlk olarak oyuna bırakalım. Takım oyun tarzı hepsinde doksan. Buraya herhangi bir şey basmayacağız. Oyuna bıraktığımızda doksan dört seviyeye kadar çıkarıyor. Özellikleri bu şekilde dağıtmış. Bakalım. Kafası seksen bir. Defansif farkındalığı, ikili mücadelesi doksan üç doksan dört çok yüksek. Agresiflik seksen dokuz. Defansif katılım doksan bir ve yok edici oyun tarzına sahip kendisi. Topu rakipte gördüğü zaman çok saldırgan bir oyun tarzı diyebiliriz. Hızı yetmiş sekiz, hızlanması altmış beş. Bu gerçekten kötü olmuş. Hızlanma değeri düşük. Zıplama, fiziksel temas var. Dayanıklılığı da yetmiş altı. Peki şöyle yapsak, şu on iki olan defansif özelliklerini birazcık kıssak. doksan iki doksan üç olan. Birazcık aldım. dokuza kadar düşürdüm. Hızlanmasını arttırmak istiyorum. Tabii hızlanmayla birlikte ofansif farkındalık da artacak. Birazcık hızlanmasını arttırıyoruz. Hızlanmayla birlikte neler artıyordu? Ofansif farkındalık dengesi de artıyor. Biraz daha bassak bir tane ilerleme puanımız kaldı. yetmiş sekiz yetmiş bir. Bir tık daha, bir tık düşürelim. Defansife bassak tam sıfırlamış olduk. Hızlanması düşüktü. E, top atıldığında, uzun top atıldığında arkasına falan top düşebilir. Hızlanması iyi olsun istiyorum ben. altmış beş değeri düşüktü. yetmişe yetmiş sekiz biraz iyi oldu en azından. Dayanıklılığı yetmiş altı. Defansif özellikleri bu şekilde. Maksimum seviyesi doksan üç. Evet, doksan dört olmadı ama benim istediğim tarzda oldu. Ben hızlanmasının o kadar düşük olmasını istemiyorum. Maksimum seviye olmasa da doksan üç, fakat benim istediğime yakın olduğu için ben bu şekilde kaydedeceğim arkadaşlar. İlerle diyelim ve onayladık. E kadromuzda da kendisi seviye atlayacak. doksan altıya kadar da çıkmış oldu. Son olarak arkadaşlar bir milyar futbol parasıyla alakalı sıralamamıza bir değinelim. Buradan etkinliğin linkini tıklayalım.
Hafta sonu etkinliği bitti. Son bir kez gelecek. Cuma günü geliyor. Cumartesi, pazar günü oynayacağız. Goller devam ediyor. Attığımız maçlardaki goller sayılıyor. İyiye tıklayalım. Buradan sıralamaya diyor. Sıralamaya tıklayalım. Son bir hafta diyebiliriz. Bu perşembe değil, haftaya perşembe bitiyor. Biraz daha sabretmek gerekiyor. Atabildiğimiz kadar gol atıp weekend etkinliğinde de olabildiğince maçlar oynayıp sıralama kasmamız lazım. Şu an genel sıralamaya baktığımızda beşinci sıradayız ve avarajla üçüncü, dördüncü, beşinci ülkeler İtalya, Mısır, Türkiye yüz seksen puanı var. Avarajla İtalya, Mısır bizim önümüzde. Fransa çok tehlikeli. Arkamızda öyle bir geldiler ki çıkıştalar. Bu haftayı çok iyi geçirdiler. Biraz daha kasmaya devam edecekler. Golde bayağı bir geldiler. Arkamıza kadar yaklaştılar. Ee, konsolda olsun, PlayStation'da ve diğer etkinliklerde, hafta sonu etkinliklerinde de başarılılar. Biz genel sıralamada beşinciyiz. Hafta sonunda dördüncüyüz. Gol sıralamasında yedinciyiz. Fransa hafta sonu etkinliğinde beşinci. Orada bir dördüncülüğe yükselseler bizi burada geçebilirler. E, golde de arkamızdalar. Biz yedinciyiz golde, Fransa sekizinci sırada. İtalya'yı kurtaran golde on yedinci sıradalar. Gol etkinliğinde çok kötü İtalyanlar. Fakat belki de az kişi oynuyor İtalya'yı seçen. Ama az ve öz oynuyor diyebiliriz. Weekend etkinliğine ağırlık veriyorlar. Orada ikinciler. Golde çok yüksek değil değerleri. Belki oyun oynayan ve İtalya'yı seçen kişi sayısı az olabilir. Öyle bir durumda İtalya'yı seçenler bayağı para kazanır ama. Çünkü golde geri olduklarına göre çok fazla nüfusları, oyunu oynayan bir kitleleri olmayabilir. Bayağı hediye alabilirler. Şimdi aklıma geldi. Yani İtalya benim hiç aklımda yoktu. Brezilya tabii koptu gidiyor. Ben bizim ülkemizi seçtim. İnşallah herkes tabii ki önünden geçen parayı buradan eFootball parasını alır. Gollere bakalım. Bol gol. Hemen şöyle aşağı inelim. Fransa tehlikeli rakip. Bize yaklaşıyor. Bir bir de indiriyor. beş yüz binde şimdi dört yüz, dört yüz elli bin civarı bir fark var. dört yüz binden bile az fark var. Bu çok tehlikeli. Fransa golde, atılan gollerde bize her geçen saat, her geçen gün yaklaşıyor. Bu tehlikeli oldu. İnşallah golde yerimizi kaptırmayız arkadaşlar. Üst taraf biraz koptu diyebiliriz. Japonya ta nereden geldi? Dördüncü sıraya kadar yükseldi. Japonlar neredeyse ilk iki hafta ortalıkta yoktu. Şimdi yardırıp gidiyorlar. Onlar büyük ihtimalle dördüncülüğü koruyacaklardır. Endonezya'nın nüfusu çok olsa da Arjantin'i geçemedi. Biz burada en azından Fransa'ya geçilmememiz lazım ve Fransa farkı kapatıyor bir şekilde. Hem hafta sonu etkinliğini hem gole bastırıyorlar. İnşallah burada yükselemesek de en azından düşmeyiz. Şu anda yine fena sayılmayacak bir hediye alacağız. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bunlarla alakalı paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kim geldi? Perşembe günü Player of the Week gelecek. üç yüz eFootball parasını soran arkadaşlarımız da vardı. Dünkü videomuzda da tarihi göstermiştim ben. sekiz Aralık tarihinde, yani Perşembe günü verilecek arkadaşlar. Kendi ülkemizi seçtiysek bir milyar eFootball paralı etkinlikte Perşembe günü oyuna girdiğimizde üç yüz eFootball parası gelecek. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşça kalın.